Yaklaşan bir sınavın var ve nasıl çalışman gerektiğini bilmiyorsan, çok kısa bir sürede çok şey başarmak istiyorsan doğru yerdesin. Ben İrem, Marmara İngilizce Tıp Fakültesi 6. sınıf öğrencisiyim. Tahmin ediyorsunuzdur ki çok ağır bir ders yüküm var. Çok zor sınavlar geçtim ve bu süreçte en etkili çalışma yöntemlerini öğrenmek zorunda kaldım. Arkadaşlar, ben herhangi bir tıp öğrencisine göre daha az çalışıyorum ve bu zor sınavları tek seferde daha az bir çalışmayla geçiyorum. Şimdi size bunu nasıl yaptığımdan, bunu yaparken kullandığım kendi taktiklerimden ve yöntemlerimden bahsedeceğim. Daha sonra bilimsel araştırmalar neyi gösteriyor onu anlatacağım. Bu söyleyeceğim yöntemler bütün sınavlar için geçerli. Tek bir sınava yönelik değil. Bunlar öğrenmeyle ilgili genel bilgiler. Hatta dil öğrenirken bile bunları kullanabilirsiniz. Şimdi bir konu çalışmaya başlamadan önce benim uyguladığım ilk yöntem konuyu ana hatlarıyla bir kere bir okumak. Bunu daha önce duymuşsunuzdur. Belki de önemsememişsinizdir. Ama bu yöntem benim çalışma verimimi inanılmaz arttırdı. Çalışacağım konuyu kitaptan açıyorum ve o konunun genel ana başlıklarını bir kere bir okuyorum. Ondan sonra o konunun genel bir ana tanımını okuyorum. Veya bulursam o konunun küçük bir özetini okuyorum. Bu aslında 5 dakika süren bir işlem. Ama bu 5 dakikada ben konuyla ilgili kafamda genel bir şablon oluşturuyorum. Daha sonra konunun detaylarını öğrendikçe o detayları bu şablona yerleştiriyorum. Ve bu yöntem zor tıp konularını çalışırken benim çok işime yaradı. Bir diğer önereceğim yöntem aktif öğrenme. Arkadaşlar, iki tür öğrenme yöntemi var. Biri pasif öğrenme, diğeri aktif öğrenme. Ve bütün bilimsel araştırmalar gösteriyor ki aktif öğrenme en verimli çalışma yöntemi. Nedir bu aktif öğrenme? Aktif öğrenme, öğrenenlerin seyredip dinlemekle yetinmeyip sürece etkin olarak katıldıkları ve zihinlerini zorlayarak bilgiyi öğrenmeye çalıştıkları bir çalışma modelidir. Yani şöyle izah edeyim. Biri size bir konuyu anlatıyorsa ve siz de onu oturup dinliyorsanız bu bir pasif öğrenme. Veya konuyu 4-5 kere konu anlatımından okuyorsanız bu da bir pasif öğrenme. Peki nasıl olur bu aktif öğrenme? Size bunu 3 basit adımla açıklayacağım. Birincisi, konuyu anlamaya çalışın. Çok basit gibi görülebilir ama çoğumuz bunu yapmıyor. Eminim ki siz de bunu tam olarak yapmıyorsunuzdur. Ama bu en önemli adım. Ben üniversite sınavına hazırlanırken konuyu anlamaya çok önem veriyordum. Belki de ilk 3000'e girmemin sebeplerinden biri de budur. Yani şöyle söyleyeyim, zihninizi yormadan, kendinizi zorlamadan bir konuyu öğrenemezsiniz. O yüzden lütfen bir konu çalışırken o konuyu hemen okuyup bitirip geçmeyi ana hedefiniz haline getirmeyin. Çoğu öğrencinin ana hedefi o günkü programını tamamlamak oluyor. Konuyu anlamayı hep ikinci plana atıyorlar. Ama bu doğru değil. Ben mesela üniversite sınavına hazırlanıyorken bir konunun anlamadığım bir kısmı olduğunda peşini bırakmıyordum. İnternette araştırıyordum, herkese soruyordum ve anlamayana kadar da pes etmiyordum. Lütfen ana hedefiniz konuları yetiştirmek, bitirmek değil, konuları iyice anlamak olsun. Örneğin ben daha iyi anlamak için o konuyu kendi kafamda hikayeleştiriyordum. Mesela hücre zarından madde geçişlerini çalışacağım zaman bir maddenin bir protein sırtına bindiğini, oradan hücre zarından çeşitli yollardan geçerek ilerlediğini canlandırıyordum zihnimde. Ve bu da benim konuyu çok daha iyi öğrenmeme sebep oluyordu. Siz de bu taktiği uygulayabilirsiniz. İkinci adım, sorular sorun. Arkadaşlar, beynimiz bir şeyi öğrenirken sorular sorarak ve bu sorulara yanıt arayarak öğrenir. Sizin de o yüzden şu iki soru her zaman aklınızda bulunsun.
Birincisi nasıl, ikincisi neden? Aklınızın bir köşesinde nasıl sorusu olursa siz o konuyu emin olun çok daha iyi anlarsınız. Mesela yine hücre zarından madde geçişlerinden örnek vereyim. Hücre zarında bir yer var. Peki bu maddeler buradan nasıl geçiyor diye sorun kendinize. Siz bu soruyu sordukça beyniniz konuyu okurken o cevaba ulaşmaya odaklanacaktır. Ve bu da çalışma veriminizi çok daha arttıracaktır. İkinci sorumuz neden? Ona da bir örnek vereyim. Neden bazı maddeler hücre zarından hiç enerji harcanmadan taşınıyor? Çünkü küçük oldukları için. Yani neden sorusu sorarak çeşitli mantıklar üretirseniz bu konu sizin aklınızda çok daha kalıcı bir hale gelecektir. Ben bunu tıpta çok yapıyorum. Çok da işime yarıyor. Size de bunu tavsiye ederim. Bir diğer önereceğim yöntem kendinizi test edin. Bu en önemli adım. Bunu bir deneyle açıklayacağım. Bir grup öğrenciye demişler ki siz bir konuyu baştan sona 4 kere okuyun. Diğer gruba demişler ki siz de aynı konuyu bir kere okuyun. Sonrasında bir test çözün demişler. Sizce hangisi daha başarılı olmuş? Test çözenler çok daha başarılı olmuş arkadaşlar. Çünkü biz test çözerken öğrendiğimiz bilgileri aktif olarak kullanıyoruz. O bilgileri kullandıkça daha da iyi öğreniyoruz. O yüzden ben üniversite sınavına hazırlanırken konu anlatımını okumaktan çok test çözmeye odaklanıyordum. Ve testteki sorular üzerinden konuyu anlamaya çalışıyordum. Konuyu hatta bir nevi testteki sorulardan öğreniyordum. Şunu diye olabilirsiniz, üniversitede soru bankası yok, test kitabı yok, o zaman biz ne yapalım diye. Ben onun için şöyle bir çözüm yolu geliştirdim. Kendi sorularımı kendim oluşturuyorum. Mesela bir konu okurken o konuyla ilgili aklıma birkaç soru geliyor ve onları Anki diye bir uygulama var. Orada soru kartları haline getiriyorum. İşte o kartın ön yüzüne sorduğum soruyu yazıyorum, arka yüzüne de cevabını yazıyorum. Ve bu aslında en etkili yöntem bu. Hani hem soruları ben oluşturuyorum hem de o soruları ben çözüyorum. Yani en aktif öğrenme yöntemi bu olabilir. Ve benim tıp fakültesinde en çok işime yarayan şey bu. Mesela ben bir konuyu okuduğum zaman birinin bana o konuyla ilgili sorular sorduğunu hayal ediyorum. Ve hemen o soruları yanıtlamaya çalışıyorum. Ve o soruları yanıtlama stresine girdiğim için oradaki bilgileri hem çok iyi anlamaya özen gösteriyorum hem de o bilgileri ezberlemeye çalışıyorum. Bu benim tıp fakültesinde kullandığım ve en çok ekmeğini yediğim yöntem. Ben bunu çok sonra keşfettim. Keşke önceden keşfetseydim. Önceden ben de çoğunuz gibi konuları hızlı hızlı bitirmeye, sonra bir kere tekrar etmeye odaklanıyordum. Ama birinin bana önümdeki kağıttan soru soracağını hayal etmeye başladığımdan beri bir kere okumam yetiyor ezberlemem için. Bir diğer yöntem aralıklı tekrar. Bunu daha önce duymuş olabilirsiniz. Size bunu bir deneyle açıklayacağım. Bir grup insana bazı İspanyolca kelimeler veriyorlar ve diyorlar ki siz 8 saat boyunca bu kelimelere çalışın. Başka bir gruba da diyorlar ki siz de 4 saat bu kelimelere çalışın. Ondan bir hafta sonra bir 4 saat daha çalışın diyorlar. Ve 8 sene sonra bu insanları bir araya getiriyorlar ve 4 saat çalışıp bir hafta sonra 4 saat daha çalışan grup çok çok daha iyi hatırlıyor. Yani bu abartı bir deney, böyle 8 yıl arayla yapılması falan. Ama bu aralıklı tekrarın çok işe yaradığı ile ilgili bir sürü araştırma var. Biz bir bilgi öğrendiğimiz zaman onu unutmaya meyilli oluyoruz. Bir süre sonra o bilginin büyük bir kısmını unutmuş oluyoruz. Sizin onu sık sık o yüzden tazelemeniz gerekiyor. Mesela bazı öğrenciler şu hatayı yapıyor. Bir konuyu çalışıyor. Ondan sonra 3 tane soru bankasında o konuyu bitiriyor.
Bunu yapmayın. Bir tane soru bankasından bitirin. Diğer soru bankasını bir ay sonra çözün. Bir hafta sonra çözün. Yani bir aralık bırakın ve sonra tekrar edin. Beyninize o bilgileri öğrenmesi için bir zaman vermeniz lazım. Bu ikinci tekrardan sonra o bilgiler size çok daha kalıcı bir hale gelecek. Ben bu aralıklı tekrarı tıp fakültesinde çok fazla uyguluyorum. Bir diğer yöntem kategorize etme. Arkadaşlar, bizim beynimiz bir şeyi kategorize ederek öğrenir. Bu çocukluğumuzdan beri böyledir. Her şeyi sınıflara ayırırız ve bu sayede öğrenmeyi kolaylaştırmış oluruz. Ben de bunu kendi ders çalışma sistemime uyarladım. Mesela bir konu çalışacağım zaman o konu hakkında genel bir kategori şeması oluşturuyorum. Sonra o konuyu o şemada bir yerlere oturtmaya çalışıyorum. Ve bu benim için her şeyi çok daha fazla kolaylaştırıyor. Özellikle çok zor tıp derslerinde bu kategorizasyonu kullanmak çok işime yarıyor. Şöyle bir örnekle açıklayayım. Bizim hematoloji diye bir dersimiz var. Kan hastalıkları ile ilgilenen. Ben bu koca dersi 3 ana kategoride inceledim. Birincisi anemiler, yani kan eksikliği. İkincisi pıhtılaşma, üçüncüsü de tümörler diye böyle 3 ana kategoriye ayırdım bu koca dersi. Ve bu benim için her şeyi o kadar kolaylaştırdı ki yeni bir bilgi, bir hastalık öğrendiğimde onu bu kategoride bir yere oturtuyorum. Ve benim kafamda bu zor ders çok daha kolaylaşmış oluyor. Bu kategori şemasını herhangi bir ders için, herhangi bir konu için kullanabilirsiniz ve her şeyi daha anlaşılır hale getirdiğini göreceksiniz. Bu bahsettiğim yöntemler benim de kullandığım ve benim hayatımı kurtaran yöntemlerdi. Eminim size çok işe yarar. Mutlaka uygulayın. Daha sonra yorumlara yazın sizde nasıl bir etkisi olduğunu. Bir sonraki videomda da ders çalışırken yapılan hatalardan bahsedeceğim. Onu da buraya bir yere bırakırım. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.